Yeniden merhaba arkadaşlar. Sabahın köründe video çekiyorum. İlk defa villanın ikinci bölümü ama modlu. Evet. Yanlış duymadınız. Modlu. Şu an Survival'dayım değil mi? Hop.
Hile.
Uçuyorum. Hadi bay bay. Falan bir de şu modu var.
Çok yükseğe çıkma. Şey var.
Sus.
Söyleyeyim mi?
Söyleme. Hani şöyle ağaçları zor keseriz ya. O artık tarih oldu. Ve gördüğünüz gibi shader'ım değişik. İlk defa bir shader yükledim ama bu shader'ı acayip sevdim. Acayip sevdim bu shader'ı.
Bir düşsene oradan.
Wow.
Cam bile gidiyor.
Bir de böyle villaya bir tane balık tutma yeri yaptık. Hemen size orayı da göstereceğim. Bu şekilde şuraya geçelim. Çüş lan.
Benim eşyalar buradaymış.
Ya yok böyle bir şey. Tamam da ben de benim oltayı arıyorum. Meğerse buradaymış. Böyle geçiyorum. Arıyorum. Gel bana gel.
Şu bulanık izlere bak dur. Gördün mü?
GS takım olan değil. Benim arkadaşım. GS, eğer sen de istersen böyle shader ve böyle modlar yükleyebilirim sana. Hamsi çıktı. Yerli oyuncuyla aramız pek iyi değil. Okulda ay, neyse. Sinirimi bozuyor. Yerli oyuncuya yapmam ben onu.
Geliyor.
Çok erken çektim. Her neyse.
Şu an saat kaç lan?
İşte balık tutma yeri ama ben.
Saat gece 1 lan şu an.
Hadi be.
Bak. 5 dakika geçiyor.
Sabah demek istedim.
Sabah değil. Gece. Şu an.
Saat 12'den sonra sabah oluyor.
O zaman ne hava karanlık?
Yavaştan böyle aydınlanacak işte, anlasana.
Ben öğlenleyin kalkmam kardeş. Sen kalkar mısın?
Kalkın.
Ben kalkamam hani. İlk defa böyle bir saat yaşıyorum. Tavukları salalım mı? İlk önce şuradan tüm yumurtaları toplayalım. Neden evde yaptığımı sorarsanız. Ben evde tavuk beslemeyi seviyorum yani. Bir hoş geliyor bana.
<laughs> Şuna bak troll.
Ne olacak? Böyle shader'a bakın be. Daha bir sürü shader vardı ama ben bunu sevdim. Sabahleyin çok aydınlık görünüyor her yer. Sesi de yanımda olabilirdi ama tabletimin şarjı yoktu. Geçemiyorum. Ha yok böyle bir bak. Heh, geçtim. Şimdi benim depoya gitmem lazım. Depo. Aslında depo. Her neyse. Saat yapacağım. Sana da saat yapayım mı? Hı? Yapayım mı?
Yok.
Duvara asacağım saati. Yani elinde tutarsan envanterde fazla yer kaplıyor. İki tane inek lazım.
Niye? Bir tane.
Çerçeve ondan yapılıyor.
Bir tane inek. Yani bir tane deri.
İkimize de yapacağım için.
Ha, doğru.
Yoksa ben de biliyorum hani. Ya ben yürümeye neden alışmışım? Uçmak varken yürümek ne kardeşim?
Ben şimdi ne yapacaktım? Senin odana da koyuyorum. Ve en son şu yoktu. Çok boş duruyordu. Şey yaptık arkadaşımla.
Benim odama niye giriyor?
Saat koyacağım ya.
Ha, doğru.
Saatini şuraya koymak zorundayım mecburen. Çerçeve koydum. Çerçeveye çerçeve koydum. Çünkü çerçeveye çerçeve koyunca çerçeve oluyor. Tamam, saçmalamayacağım. Net ettim. Bu villa da iyice bokladı. Kusura bakmayın ama yani.
Niye?
Gerçekten gösteriyor ama yani. Gerçek saati gösteriyor. Daha önceden test ettim. Bunları fazladan koymuşuz. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Maden yapalım bari. Meşale yok. Ne çabuk 9 dakika oldu. Boom. Arkadaşlar isterseniz shader'ı değiştirebilirim. Modlu survival'da çekebilirim.
Nasıl?
Mod yükleyerek.
Şuradan. Sese.
Ne oldu?
Sensiz. Lan tavuk nasıl dışarı çıktı? Çüş lan. Geziyorlar evin içinde. Aa. Biz de böyle tavuk olsak da gezsek. Özendiriyorlar <laughs> dermişim. Başka tavuk var mı buralarda? Ay sesim kısıldı benim be. Şimdi tüm evi taramam lazım. Evet. Bu tavuğumuz ve şu tavuklarımız kaçmış. Wow. Ve bu. Oh. Bunların hepsi kaçıyor mu be? Hey.
Anne. Ay anne diyorum. Abla.
Ne?
Hani şey Göksu var ya.
Geç.
Göksu.
GS.
Tamam. Geçen var ya.
Evet.
İşte o şey life to left boot demiş.
Ne olacak?
Sordum sadece.
Tamam da ne olacak ama? Her neyse. Bu videoda bu kadarlık olsun. Baksanıza yapraklar falan da değişti. Hani saat kaç? Bilmem kaç. Tamam şöyle. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum atın. Like atın, hayatınıza renk katın. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyir. Bye bye.